Sevgili izleyenler, imana dair soruların yeni bir bölümüyle yine karşınızdayız. Bugün yine değerli konuğumuz Peder Zekeriya Butrus'u ağırlıyoruz. Stüdyomuza tekrar hoş geldiniz Sayın Peder.
Hoş bulduk efendim.
Evet, elimize yine pek çok soru geçti. Bunların bir kısmını sizinle paylaşacağız. Bu gördüğünüz mektup Mısır'dan geliyor. Sevgili Mısır'ımızdan. Sayın Beyler, İmanla ilgili Sorular adlı programınıza imana dair sorular ve Sayın Peder Zekeriya Butrus'a en içten selamlarımı göndermekle söze başlıyorum. Öncelikle El Hayat kanalında yayımlanan bu programa harcadığınız emeği şükran ve minnetle karşıladığımızı dile getirmek istiyorum. Programınızın sıkı bir takipçisiyim. Sizden İsmail'in oğullarından bir tane istiyorum. İsmail'in Oğulları kısa bir süre önce yayınlanmış bir kitap sayın izleyenler. Kitapta eskiden Müslüman olup da daha sonradan Tanrımızın inananları olmuş kişilerin tanıklıkları ve ifadeleri yer alıyor. Onlar artık gerçek Tanrı'yı biliyorlar. Biz de sözünü ettiğimiz kitaptan var ve isteyen seyircilerimize bunu hediye etmekten mutluluk duyacağız. Bir başka mektup daha okumak istiyorum. Anlaşılan bir Avrupa ülkesinden gelmiş. Evet, Almanya. Evet, Almanya'dan gelmiş. Bu harika programın saygıdeğer ailesine ve bütün Hayat Kanalı ailesine sevgilerimle. Sevgili inananlar, bu benim size ilk yazışım ve izin verirseniz bundan büyük bir mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Güzel programınızı sadece 2 ya da 3 kez seyretmiş olmama rağmen şimdiden tiryakisi ve bu harika ailenin bir üyesi olduğumu hissediyorum. Eğer beni bir kız kardeş ya da arkadaş olarak kabul ederseniz son derece mutlu etmiş ve onurlandırmış olursunuz. Umarım bundan sonra sürekli iletişim halinde oluruz. Sizleri tanımak benim için bir ayrıcalıktır. Bize sizin gibi bir kız kardeş verdiği için Yüce Tanrı'ya şükrediyoruz.
Hı hı.
Aslında bu göksel ailemizin bütün güzel üyeleri için Tanrı'ya şükrediyoruz. Bizi tek bir kurtarıcıya bağlıyor. Bugün yine birkaç sorumuz var. Konumuz Kur'an'ın belagatın mükemmel örneği olduğu varsayımı. Biliyorsunuz Kur'an için eşsiz belagat örneği denir. İzleyicimiz diyor ki Kur'an eşsiz belagat örneğidir. Çünkü kutsal kitabın tersine onun özelliği mükemmel ve taklit edilemez lisanıdır.
Evet, öncelikle hatırlarsanız geçen bölümde tamamlamadığımız bir soru vardı.
Evet.
O konuya bugünkü soruları cevapladıktan sonra mı dönelim, bekleyelim mi?
Bölümün sonuna kadar bekleyelim. Evet, lütfen.
Peki, siz bilirsiniz. Kur'an'ın dilsel benzersizliği ve taklit edilemezliği konusunu Şimdiye tek pek çok din bilgini ve uzman ele almış.
Evet.
Örneğin bunlardan birine bakalım. Doktor Zelul el-Neccar.
Hı hı.
Kitabın adı Kur'an-ı Kerim'deki bilimsel benzersizlikteki sureler. Diyor ki, Resul'ün zamanında Arap Yarımadası'nın en göze çarpan özelliği belagat, hitabet ve edebi kelama toplumca duyulan düşkünlüktü.
Hı hı.
Sonra devam ediyor. Musa peygamberin büyücülük devrinde, İsa'nın şifa devrinde gelmiş olması gibi.
Hı hı.
O da lisan devrinde geldi.
Hı hı.
Buna bağlı olarak Kur'an'ın taklit edilemez lisanı da.
Hı hı.
Bir şeyi merak ediyorum. Etmeye de hakkım var. Bizler Arapçayı öğrenmeye ilkokulda başlıyoruz.
Evet.
İlk aşamadan başlıyoruz. Bu nedenle inne kuralını ve türevlerini çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
İnne özneyi i haline getirir.
Hı hı. Nesneyi yalın hale.
Nesneyi yalın hale, evet.
Evet.
O yüzden örneğin hedeni tilmiden burada nesne de özne de yalındır.
Hı hı. Evet.
Cümle içinde nasıl kullanırız? İnne hedeyni tilmiden deriz. İnne hedeyni.
Hı hı.
Ama Kur'an'ı okurken ve inne öznesine rastladığım zaman, ki pek çok surenin pek çok ayetinde var, inne öznesini hep yalın halde görüyorum.
Evet. Hı hı.
Örneğin Taha suresi 63. ayet. Taha suresi 63. ayette inne heden la seheran der. Evet, bunu
Hı hı.
kimse kendi kafamdan uydurduğumu düşünmesin diye, yalan yanlış konuştuğumdan kuşkulanmasın diye hep tefsir alimlerine başvurduğumu biliyorsunuz.
Evet, tabii tabii biliyoruz.
Müfessir Kurtubi şöyle diyor.
Bu Taha suresiyle ilgili değil mi efendim?
Taha suresi 63. ayet.
Evet, peki.
Müfessir Kurtubi bu ayeti konu etmiş. Diyor ki, Ebu Amr şöyle okudu. İnna hedeyni la seheran.
Hmm.
Yani yine aynı yere geldik. Kur'an'daki birbirinden farklı okunuşlar konusuna. Çünkü doğrusu şu, inna hedeyni. Dahası Osman ve Hazreti Ayşe'nin de ayetin o kısmını kesinlikle böyle okuduğu söylenir. İnne heydeyni diye. Pek çok sahabe de öyle okuyormuş. İnne heydeyni. Bunlardan başka Hasan Said bin Cübeyr ve İbrahim el-Naki de aynen bu şekilde okurmuş. Biliyorsunuz sahabeler var.
Evet, evet.
Peygamberin arkadaşları. Onlar da öyle okuyor. İnne heydeyni diye. Böyle okuyan başka okuyucular arasında şunlar da sayılabilir. İsa İbni Ömer ve Asım el-Cahderi. İyi de o zaman heden kelimesi nereden çıktı? Bakın Kurtubi bunlara ek olarak ne demiş?
O zaman Kurtubi çok cesur ve dürüst bir adammış, değil mi?
Söyledikleri daha bitmedi, devamı var.
Bakalım bunları duyunca ne diyeceksiniz? Tefsirinde aynen şöyle diyor. Ve bu okuma, yani inne heydeyni la seheran, çözümleme ve çekim açısından doğrudur. Doğrudur.
Hı hı.
Sonra da aynen şöyle devam ediyor. Ancak bu okuma Kur'an'a aykırıdır.
Hı hı. Hı
Gramere göre doğru ama Kur'an'a aykırı. Tam tersine Kur'an'daki yazılış gramer açısından yanlış.
hı. Hı.
Öyle değil mi?
Gerçekten de çok ciddi bir durum Sayın Peder.
Hı hı hı.
Kurtubi son derece cesur bir adammış.
Evet.
Hı hı.
Cesur olmayan biri böyle bir şey diyemezdi, değil mi?
Doğru. Hı hı.
Çok cesur biri. Bu cesaret konusu aklıma başka bir şey getirdi.
Hı hı.
Bu konuda yazılmış bir makale var. Müsteşar Muhammed El-Aşmavi'nin makalesi.
Hı hı.
Roz El Yusuf'ta. Derginin 22 Ağustos 2003 tarihli sayısında.
Evet.
Bakın müsteşar ne demiş. Makalesinde diyor ki, günümüz Müslümanları kendilerinden 1000 yıl öncekilerin söylediklerine tahammül edemiyorlar. Yani 1000 yıl önce söylenenler Müslümanlar için fazla cesur kaçıyor. Aynı şekilde Kurtubi de 1000 yıl önce bu yazılış için gramere uygun ama Kur'an'a aykırı demiş.
Hmm.
Bugün bunu diyebilirler miydi? Asla. İşte Aşmevi diyor ki, bundan 1000 yıl önce söylenenleri bugün kimse söyleyemez.
Hmm. Evet, Muhammed Aşmavi'ye buradan teşekkür edelim.
Elbette, elbette, tabii, tabii.
Bunları dile getirmek ve yazmak cesaretini gösterdiği için.
Evet, haklısınız, haklısınız.
Peki Kur'an'ın dilinin Arapça gramere aykırılığıyla ilgili bundan başka örnek gösterebilir misiniz?
Bir sürü var.
Bir sürü mü?
Bir sürü.
Ama
Yüzlerce. Örneğin Maide suresi 69. ayete bakalım. İnnellezîne emenu. İnne. Ellezîne emenu. Vellezîne hendu. Vassabiun. Buyur.
hmm,
Vassabiun diyorsa burada bir atıf var.
hı hı.
İnne öznesine atıf.
Sabin olmalıydı.
Sabin olmalıydı.
Hı hı.
Ayrıca Maide suresi 69.
Evet. Hangi sure demiştiniz?
ayet demiştim.
Hı hı.
Diyelim biri çıktı. Hayır, kitaptaki doğru dedi. Peki onun dediği gibi olsun.
Hı hı.
O zaman Bakara suresi ne olacak? 62. ayet diyor ki İnnellezîne emenu vellezîne hedû. Buraya dikkat.
Vasabin.
Vassabin. Şimdi hangisi doğru bana söyleyin. Sabiun mu yoksa sabiin mi?
Hı hı.
Biri sabiun doğru derse o zaman Bakara suresi yanlış. Bakara suresi doğruysa o zaman Maide yanlış.
Doğrusu Bakara suresindeki.
Evet, Bakara'daki.
Evet.
Peki ya Maide suresi?
Evet.
İkisi birbirine zıt.
Evet. Hı hı.
22. surede der ki Hac suresi İnnellezîne emenu vellezîne hedu vassabîn. Yani Hac suresi ile Bakara suresindeki aynı.
Hmm.
Bu durumda Maide suresine gerekiyor.
Açıklama.
Açıklama.
Ayrıntılı bir açıklama.
Ayrıntılı bir açıklama.
Evet.
Aynı kelimeyle ilgili bu çelişki açıklanmalı.
Hı hı.
Ayetler kelimesi kelimesine aynı, görüyorsunuz.
Hı hı.
Tek fark, bir ayette aynı kelimenin yalın hali varken başka ayette inne kelimesinin iyi hali var. Bunun açıklanması gerek. Korunmuş levhada yazılı olan hangisi? Sabiyun mu yoksa sabiin mi?
Hı hı.
Zikri elbette biz indirdik, yine biz koruyacağız. Peki koruduğunuz sabiun mu yoksa sabiin mi? Bunlar önemli soru işaretleri.
Bir saniye peder. Siz neredeyse bunların Tanrı sözü olmadığını söyleyeceksiniz. Doğru mu acaba? Hı?
Varılan nokta orası.
Hı hı.
Gerisini
Hı
izleyicinin sağduyusuna bırakıyorum. Okusunlar, araştırsınlar.
hı.
Bu mesele dikkatli bir araştırma ve inceleme gerektiriyor.
Ama bu konuda çok fazla örnek olduğunu sanmıyorum peder. Var mı yoksa?
Ah, olmaz mı hiç? Daha bir sürü örnek var.
Öyle mi?
İsterseniz bir tane daha vereyim. Bu seferki Nisa suresinden.
Hı hı.
Nisa suresi 162. ayeti okuyacağım. Der ki, lakin onlardan ilimde derinleşmiş olanlar ve müminler, o namazı kılanlar, zekatı verenler, onlara büyük bir mükafat vereceğiz.
Hmm.
Buradaki lakinde çift olmayan bir nun var. Lakin ne olsaydı buradaki isim iyi halinde olacaktı. Öyle değil mi?
Hmm.
Gramer kuralları böyle der.
Evet.
Ama buradaki lakin öyle değil mi? Evet.
Hı hı. Evet.
Tek nun yüzünden iyi hali olmuyor.
Hı hı.
Ve isim yalın halde kalıyor. O zaman sonuç lakin el rasihun yalın halde ve el müminun yalın halde vel mukumin yalın hal mi yoksa iyi hali mi?
Yalın hal mi? Evet. Vel mukimin. Doğru değil, değil.
Evet, doğrusu ne olmalıydı? Vel mukimun olmalıydı.
Bu Nisa suresinde değil mi?
Evet, Nisa suresi 162.
Evet. Evet.
ayet.
Hı hı.
Ayetin geri kalanı dediğimi kanıtlıyor. Vel mutun yalın hal, el zeke vel muminun bu da yalın hal. Neden başta başka, ortada başka, sonda başka?
Hmm.
Çok ilginç.
Hata.
Bilmem, bir şey diyemem.
Hı hı.
Ben orasını bilemem.
Hı hı.
Bunu müfessirlere sormak gerek.
Evet.
Bunu ancak konunun uzmanları bilir.
Evet ama sizin söylediğinize bakarak hata diyebiliriz.
İlk bakışta bir hata var gibi görünüyor.
Evet. Evet.
Ama işin doğrusunu müfessirler bilir.
Tabii, tabii.
Çünkü bizler Kur'an'ı yorumlama hakkına sahip değiliz.
Doğru.
Taberi bu konuda ne diyor? Diyor ki, uzmanlar bu gramer kurallarına aykırılığın nedeni üstünde anlaşamamışlardır diyor. Anlaşamamışlar. Bunu kabul ediyor. İçlerinden bazıları demiş ki hata vahiy katiplerinin hatası.
Hı hı.
Doğrusu şu olmalıydı. Vel mukimun es-sela.
Hmm.
Yani doğrusunu kabul ediyorlar. Mukimun.
Mukimun
Evet, peki hata kimdeymiş? Katipte.
katipti. Hı hı.
Katipler beni hiç ilgilendirmez. Beni ilgilendiren şunu diyen kişi. Zikri elbette biz indirdik, yine biz koruyacağız. O kişi neden katibin hatasına göz yumdu peki? Hem belki katipler başka bir sürü daha hata yaptılar.
Biz bir tek bunları görebildik. Katip hatasını kabul edersek anlamda da hata yapıp yapmadıklarını nereden bileceğiz peki?
Hı hı.
Öyle değil mi?
Öyle.
Burada diyor ki katip hatası. El-Taberi sözüne devam ediyor.
Hı hı.
Zübeyir'den aktararak diyor ki, bu konuyu Osman bin Affan'a gidip özellikle sordum. Neden ayette böyle yazıyor? Lakin el rasihun fil el minhum vel mükimin es-sala dedi ki, Vahib katibi lakin el rasihun fil el minhum yazdıktan sonra el mikumun yazmadan önce başını kaldırıp demiş ki buraya ne yazayım? Şöyle denmiş, dediğimi yaz. Vel mukimun es-sala. Katip de söyleneni yazmış. O halde bu katibin değil, ona yazdıranın hatası.
Hı hı.
Önce katibin hatası, sonra da yazdıranın.
Hı hı.
Benim derdim yazan da yazdıran da değil.
Hı hı.
Benim derdim Allah nerede? Korunmuş levha nerede?
Hı.
Değil mi? Tabari sözüne devam ediyor. Ayşe ile konuşan babasından. Rivayette bin Urva şöyle anlattı. Babam vel mukimin kısmını Ayşe'ye sormuş. Neden böyle demiş? Ayrıca şu hatayı da sormuş. Ellezine hedu ve sabinun. Bu nedendir demiş. Bir de şunu sormuş. İnne hedeyni. Leseheran.
Hı.
Ayşe'ye sormuş. O da demiş ki, ah sevgili yeğenim. Bunlar hep katiplerin işleri. Hata yapıp duruyorlar. Ama yani akıllara zarar.
Hı hı. Öyle.
Acaba bizim bilmediğimiz hataları da var mı? Ne doğru ne yanlış. En büyük yanlış bunu kabul etmek.
Evet.
Katipler hata yapar dersen başka hata yapabileceklerini de kabul etmiş olursun.
Hı hı.
El-Sacesteni de tam olarak böyle diyor işte. Ebu Davud El-Sacesteni, Masahif adlı kitabında, sayfa 34'te. Bu konuda Ayşe'nin söylediklerini kelimesi kelimesine tekrarlıyor, tam olarak.
Hı hı.
Bu yüzden araştırmacılar soruyor. Diyorlar ki,